Bugün Scratch Junior'da farklı bir projeye başlayacağız. İlk olarak yapmamız gereken şey artıya basarak yeni bir proje ekranı oluşturmak. Evet, bugün yapacağımız proje çiftlik projesi. İstediğimiz hayvanları ekleyerek yapacağımız bir çiftlik senaryosuna, animasyonuna başlayalım. İlk olarak karşımıza gelen karakteri siliyoruz. Öncelikle arka plan ekleyerek başlayalım. Arka planımı yemyeşil bir doğa görseli eklemek istiyorum. O yüzden şu görseli seçiyorum. Üzerinde hiçbir değişiklik yapmayacağım ve onay tuşuna basıyorum. Şimdi sıra geldi karakterlerimi eklemeye. Artı tuşuna basıyorum ve aşağılara inerek artık senaryomda istediğim hayvan ve karakterleri ekleyeceğim. İlk olarak ben bir tane çiftlik evi eklemek istiyorum. O yüzden şu ilk baştaki kırmızı evi seçeceğim. Ama bunun rengini kırmızı değil de ne yapayım? Şöyle turuncu bir renkli ev olsun istiyorum. Tıkladım ve onay tuşuna bastım. Ev ekranıma geldi. Evi şöyle birazcık küçük gözükmesi için arkalara doğru itirdim. Şimdi hayvanlarımı eklemeye geldi sıra. Artıya basıyorum. Hayvan eklemeden önce ben bir çiftlik görevlisi eklemek istiyorum ya da bir tane çiftçi eklemek istiyorum. Şuradaki karakterlerden bir tanesine tıkladım, seçtim. Bunun düzenlemesini yapacağım şimdi. Farkındaysanız göz ve ağzı, burnu yok. Buna göz ağız ekleyeceğiz. Geçen haftaki videomuzda detaylı bir şekilde buradaki araçları sizlere anlatmıştım. Şimdi yukarıdaki yuvarlak tuşuna basarak ve siyah rengi seçerek bir tane göz eklemek istiyorum. Bu gözü siyaha boyadım. Yine aynı işlemi yapıyorum. Şöyle göz kararı, siz de bu gözün boyutunu dikkat ederek yapabilirsiniz. Şimdi ağzına eklemek istiyorum. Tabii bunu şöyle orta kalınlıkta yaptım. Gülen bir ağız ekleyeyim dedim. Ve en son bir tane küçük burun ekleyeceğim. Şu dışa ekleyeyim. Oraya sonrasında götürürüz. Şuradaki oka bastım. Taşımak için burnunu da ekledim.
Eğer burnu şu ortasından çizmeye kalkarsanız ağzını da seçiyor mouse'unuz ve ikisi birleşik farklı bir yapı ortaya çıkıyor. O yüzden burnunu şöyle dış ortamda çizip şuradaki taşıma okuna tıklayarak burnu buraya taşımanız gerekiyor çocuklar. Onay tuşuna basıyorum şimdi. Çiftçi karakterim de buraya geldi ve şöyle buraya yerleştiriyorum. Şimdi sıra geldi hayvanlarımı eklemeye. Yine artıya tıklıyorum ve buradaki hayvanlardan birkaç tane sizlere örnek olabilmesi için ekleyeceğim. İlk olarak şuradaki köpeği ekledim. Köpeği şöyle şuraya yerleştirdim. Yine artıya bastım. Bu sefer bir tane tavuk ekliyorum. Tavuğu da şöyle şuraya yerleştirdim. Bir daha artıya bastım ve son olarak şuradaki kurbağayı ekledim. Onaya bastım. Kurbağayı da şöyle koydum. Şimdi hem bu örneğimizde hem yeni kod blokları öğreneceğiz, hem de kendi çiftliğimizdeki hayvanları seslendireceğiz çocuklar. Kodlamaya başlamadan önce şuradaki ABC'ye basarak projeme isim yazıyorum. Çiftlik. Benim çiftliğim yazalım. Benim çiftliğim yazdım. Buradaki karakterlerden daha küçük falan yapabilirsiniz. Ya da buradaki boya seçeneklerinden yazınızın rengini değiştirebilirsiniz. Ben kırmızı yaptım. Evet. Burada benim çiftliğimde yazıyor başlık olarak. Şimdi sıra geldi kodlama işlerine. İlk olarak köpekten başlayacağım. Köpeğe tıkladım. Burada projemin tamamında yapacağım şey hayvanların üzerine tıklayarak hayvanların ses çıkarmasını sağlamak olacak ve hareket etmesini sağlamak olacak. O yüzden başlangıç bloklarımdan bu sefer yeşil bayrak komutunu kullanmayacağız. Farklı ve yeni bir komut kullanacağız. Üzerine tıklanınca, karakterimizin üzerine tıklandığında komutunu kullanacağız. Bu da şuradaki ikinci seçenek. Aldım üzerine tıklandığında komutunu. Şimdi köpeğimin yukarı doğru zıplamasını istiyorum. Hareketten şöyle 2 birimlik zıplasın dedim. Hemen deneme yapıyorum. Köpeğin üzerine bastım, zıpladım. Bu zıplama işleminin geçen hafta sürekli bloğunu kullanmıştık. Ama bu hafta sürekli zıplasın istemiyorum. Sadece 2 kere zıplasın istiyorum. O yüzden şuradaki tekrarlama bloğunu kullanıyorum. 2 birim yüksekliğe çıksın dedim, zıplasın dedim. Daha sonra bu hareketi, zıplama hareketini 2 defa tekrarlasın dedim. Tekrarlama işlemini de buradaki turuncu bloklardan şöyle sola doğru bir ok karşılıyor sizi. O blokta tekrarlama bloğu. Yine Sayı butonuna tıkladım ve 2 seçeneğine bastım. Şimdi köpeğimin üzerine tıkladığımda 2 kere hareket ettiğini gördük. Şimdi gelelim ses çıkarma komutuna. Ses komutuna bastım ve buradan sesimi kaydedeceğim. Mikrofon bloğuna bastım. Ve buradaki kırmızı noktaya basmanız gerekiyor kayıt için. Kayıt yaptıktan sonra ortadaki kare ikona basarak kaydınızı durdurup onay tuşuna basmanız gerekiyor çocuklar. Hemen başlayalım. Hav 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 hav. Evet, kaydımı yaptım. Onay tuşuna bastım. Şimdi tekrar üzerine basılınca komutunu eklemem gerekiyor. Daha sonra ses bloklarından kendi kaydettiğim sesi buraya ekliyorum. Hemen deneme yapıyoruz. Bastım.
Hav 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 hav.
Evet, köpeğim iki kere zıpladı ve benim kaydettiğim sesle hav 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 sesini çıkardı. Şimdi gelelim tavuk karakterimize. Tavuk karakterimizin de çiftlik bahçesinde sağa sola gezinmesini istiyorum. Aynı zamanda ve ses de çıkaracak. Yine başlangıç bloklarımdan üzerine basılınca, tıklanınca komutunu aldım. Hareket bloklarımdansa sağa doğru gitsin, sola doğru gitsin var. Bunu da 2 birim yapalım ikisini de. Sonrasında bu işlemi de şöyle 2 defa tekrarlasın diyorum. Bugün bu tekrarlamayı kullanacağız. Yeşil bayrağı değil, üzerine tıklıyorum. Bakın 2 defa sağa, 2 defa sola giderek bu işlemi tamamladı. Ama ben şöyle bekleme bloğu koymak istiyorum ortasına. 1 yaptım bunu da. Çalıştırdım şimdi. Evet, tavuğum da gezinme görünümünü kazandı. Şimdi yine üzerine tıklanınca komutuna bastım ve sesimi kaydedeceğim. Yine mikrofona basıyorum. Gıt gıt gıdak, gıt gıt gıdak. Ve sesimi kaydettim. Onay tuşuna bastım. Buradan da mikrofona kaydettiğim sesimi aldım ve şimdi test edeceğim. Tavuğumun üzerine bastım.
Gıt gıt gıdak, gıt gıt gıdak.
Evet, bu karakterim de hem kodlaması hem ses olayı gerçekleşti. Şimdi kurbağamıza geldi sıra. Kurbağaya tıklıyorum. Kurbağa karakterimin de yine başlangıçta üzerine bastığımda zıplamasını istiyorum. Biliyorsunuz ki kurbağalar zıplamayı çok seviyorlar.
İki defa zıplasın dedim. Daha sonrasında iki defa diyeceğim, henüz demedim, pardon. 2 birim yükseğe çıksın, zıplasın ve iki defa bu zıplama işlemini gerçekleştirsin dedim. Şimdi ise yine sesimi kaydedeceğim. Üzerine tıklanınca bloğunu aldım. Ses bloğuna tıkladım ve sesimi kaydedeceğim. Bırak, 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 bırak. Evet, onay tuşuna bastım. Ve ses ikonumu da buraya aldım. Şimdi çalıştıralım bakalım kurbağayı da. Bırak, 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 bırak. İki defa zıpladı. Hatta bu zıplamasını belki 3 yapabiliriz ses yetişmesi için. Bırak, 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 bırak. Evet, gayet güzel oldu 3 yapınca. Tam sesle birlikte bitti. Şuradaki çiftçi karakterimin de çiftliğimize hoş geldiniz demesini istiyorum. Sesli olarak dedirtebilirsiniz ya da konuşma baloncuğu ekleyerek bunu sağlayabilirsiniz. Ben konuşma baloncuğu eklemek istiyorum. Şuradan üzerine tıklanıncayı aldım. Görünüm sekmesinden de konuşma düşünme baloncuğunu aldım. Çiftliğe hoş geldiniz diyeceğim şimdi. Buraya hoş geldiniz yazdım. Ve buradaki karakterimin üzerine tıklayınca da çiftliğe hoş geldiniz cümlesini görüyorsunuz. Ve 3 tane karakter ekledik. 3 farklı karakterin farklı hareketler yapmasını sağladık. Ve tabii ki de buradaki asıl olayımız ses kaydedip sesleri kodlamaktı. Ve bunu da bu projemizde gerçekleştirdik. Tekrar üzerinden geçecek olursak 3 tane farklı hayvan karakteri ekledik ve 3 farklı karaktere de farklı farklı hareketler verdik, kodladık. Bu hareketlerde de bugün öğrendiğimiz üzerine tıklanınca bloğunu kullandık önemli olarak.
Hav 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 hav.
Daha sonra ses kaydı yaptık. Her bir karakterimiz için bunu yaptık. Projemiz bu şekildeydi. Çocuklar, siz de bu projeyi yaparken daha fazla hayvan ekleyebilirsiniz. Daha farklı karakterler ya da çiftliğinizde çiçekler, böcekler, farklı karakterler de ekleyebilirsiniz. Ben sizlere örnek olması amacıyla 3 karakteri kodladım ve yeni öğrendiğimiz üzerine tıklanınca komutunu 3 karakterde de kullandım ve seslerimi kaydettim. Umarım bu projeyi beğenmişsinizdir. Sizleri kocaman öpüyorum.